Merhaba değerli dostlarım. Yenigün T V'den herkese selamlar, saygılar ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün size verimli ve dayanıklı inekler konusunda bilgi vermek istiyorum. Zaten tüm üretici dostlarımızın istediği de bu değil mi? Hem verimli ineklerimiz olsun ama buna karşılık sağlıklı ve dayanıklı ineklerimiz olsun. Verimlileri de olsun ama sağlıkları da yerinde olsun. İneklerin e, süt ve döl verimi bakımından sorunsuz olması ve diğer yandan da sağlıkları açısından da dayanıklı olup sürüde uzun süre kalmaları arzu edilir. Bunu sağlamak için neler yapmalıyız ve neler yapmamalıyız? İnekleri en çok yıpratan doğumdan sonraki enerji ve kalsiyum yetmezlikleridir. Bunu daha önce bir programda gayet iyi açıklamıştım tahmin ediyorum. Doğumu takip eden günlerde üretim ile hasta, ilgili hastalıklar diye bir listemiz var. Onu da o programda anlatmıştım. Doğumu takip eden günlerde neler yaşıyoruz biliyorsunuz. Ee, hatırlayalım, hipokalsemi oluyor, yani süt ılması, doğum felci oluyor. Bu görünen hipokalsemi, daha doğrusu hipokalseminin ileri derecesi. Ama hipokalsemi orada kalmıyor. Başka sorunlar da birbirini kovalıyor. Anlatmıştık. Hipokalsemi dışında ketozis, asetonemi, asetonemi, yağlı karaciğer hastalığı, meme yangısı, mastitis, rahim yangısı, metritis, midenin yani şirdenin, abomazumun diyelim yer değiştirmesi, abomazum deplasmanı ve diğer sorunlar, başta döl tutmama. Hatta hatta ayak hastalıkları bile. İnekleri yıpratan sorunları da anlatmıştım, hatırlarsınız. İki ana sebep aklımızda her zaman olsun. Bir tanesi sıcak stresi, bir tanesi bozuk silaj, Diğerleri küflü silaj vesaire, bir de asidoz. Bunların hepsini anlattık. Demek ki verimli ve dayanıklı inekler istiyorsak bunlardan sürümüzü uzak tutacağız. İnekleri e, bunlardan uzak tutarsak sağlıklı olacaklar, verimli olacaklar ve e, bizi e, kazançlı bir e, sürü sahibi yapacaklar bu inekler. Biz de onlara bu imkanları sağlarsak. Asidozu anlatmıştık. Gayet e, büyük sorunlar getirir. İneklerin dayanıklılığını kötü yönde etkiler asidoz ve ineklerin yaşamını yaşamını kısaltır, ömürlerini kısaltır ve inekler bu suretle sürüyü erkenden terk etmek durumunda kalırlar. E, döl tutmama ve topallık e, en çok asidozla ilgilidir. Döl tutmama ve topallık asidozla yakından ilgilidir. Hiç aklınıza bazen gelmez ama özellikle döl tutmanın, top, top, topallık bak belki aklınıza gelir ama döl tutmanın e, asidozla ilgili olup olmadığını belki düşünemeyebilirsiniz, bilmiyorum. Onun için bunları unutmayalım. Stresi bir kere unutmayalım. Stresi unutmayalım. Stresin verdiği zararlara inanalım. Türkiye'de ne yazık ki birçok dostumuz strese ve stresin ineklere ne kadar büyük zarar verdiğine kalben inanmıyorlar. Daha doğrusu ineklerin <laughs> strese girebileceğine inanmıyorlar. Hep başka şeyler arıyorlar ama stresin çok önemli bir yeri var sorunların başında. Barınakların konforsuzluğu, nakliye, insanların aşırı kaba davranışları e, inekleri strese sokar. Zaten sıcağı da biliyorsunuz. Sıcak stresi de büyük sorun. E, ve yeni doğum yapmış ineklerin sağıma alışmaları, sağımda e, sağımhaneye alışmaları, bunlar da hep bir strestir. Bu, bu, bu o stres günleri işte hassas günlerdir. Yani bir yeni doğmuş, doğum yapmış ineğin sağıma ve sağımhaneye alışması, sağımcıya alışması bir stres faktörüdür. Sağmaya başladık. Tabii ki süt şekeri var, laktoz yani. Laktoz da glikozdan meydana geliyor. Glikoz vücudun yakıtıdır. Arabanın benzini, mazotu gibi laktoz da vücudun, yani glikoz diyelim, glikoz da vücudun yakıtıdır. Sütteki şekere de laktoz diyoruz. Bu yakıt olmadan inek bir yol alamaz. Vücut enerji temin edemez. Glikoz eksikliği doğumdan sonra ineklerin en çok karşılaştıkları sorunlardan biridir. Dolayısıyla verimli ve dayanıklı ineklerde enerjiyi, glikozu eksik tutmayacağız. Glikoz eksikliği verim kısıtlayıcı faktördür. Glikoz aynı zamanda bağışıklık sistemini de aktive eder. Daha önce de bahsettiğim gibi enerji ve kalsiyum çok önemli. Çünkü bunların bağışıklık sisteminde de yani büyük faydası var. Hem kalsiyumun hem enerjinin bütün fonksiyonlarda olduğu gibi bağışıklık sisteminde de büyük faydası var. E, glikoz bağışıklık sistemini aktive eder. T ve B ve lenfositler, yani vücudun işte koruma askerleri diyelim, koruyucu askerler, T ve B lenfositler, makrofajlar, bizim granülosit dediklerimiz ve dendritik hücreler, natural killer, N K hücreleri, bunlar hep bağışıklıkla ilgili hücrelerimiz. İnsanlarda da böyledir. Ee, bunları kalsiyum ve enerji aktive eder. Glikoz, glikoz aktive eder. Bağışıklık sistemi e, aktive olursa vücudun direnci yüksek olur. Yani glikoz aynı zamanda direnci yükselten bir e, enerji maddesidir. Kalsiyumla glikoz olmasa direncini vücut kaybeder. Glikoz eksikliğinde e, vücut direnci düşer, inek hastalıklara karşı duyarlı, yani hassas hale gelir. Diğer yandan da üretim azalmış olur, süt verimi ve süt e, döl verimi düşer. Süt verimi, döl verimi düşer. İşte bunu e, anlatmıştık enerji ve kalsiyumla ilgili. Enerjiyle ve kalsiyumla ilgili. Demek ki verimli ve dayanıklı ineklerin enerjisi de kalsiyumu da eksik olmayacak. Enerji yetmezliği ve kalsiyum yetmezliği zaten bizi birçok hastalıkla baş başa bırakıyor. Ee, bu bilgiler ışığında ineklerin verimli ve dayanıkları, dayanıklı olmalarını nasıl sağlarız? Bu iş ilk olarak kuru dönemle alakalıdır. Oraya odaklanacağız. Uygun bir kuru dönem bakım ve beslemesi önemli bir koruyucu hekimlik uygulamasıdır. Bakın, uygun bir kuru dönem bakım ve beslemesi önemli bir koruyucu hekimlik uygulamasıdır. Şimdi bakın, biraz daha değişik bir şey söylüyorum size. Ee, sadece besleme değil, bakım ve besleme. Yani kuru dönemdeki ineğin bakımı özenli olmalı. En iyi yer, en havadar yer, en güzel yer kuru dönemin E, kuru dönemdeki ineğin olmalı. Kuru dönemdeki ineğin e, ihtiyaçları çok önemli. Çünkü bu hayvanın karnında bir yavru var ve bir süre sonra bize süt vermeye başlayacak, bir de doğum yapacak. Kuru dönemdeki hayvan çiftliğin en nadide, en özen gösterilmesi, üzerinde titrenmesi gereken hayvanıdır. En rahat yer, en geniş yer, altlığı bol yer kuru dönemdeki ineğin olmalıdır. Çok kısa bir süre sonra ondan yavru bekliyoruz ve bolca süt bekliyoruz. Büyük bir stres içerisindedir. Her gün karnı genişlemektedir ve karnı genişledikçe e, bulunduğu yerde daha rahat etmek isteyecektir. Demek ki uygun bir kuru dönem beslemesi yetmiyor. Uygun bir kuru dönem bakımı, kuru dönemde özen gösterilmesi şart. Doğuma yakın günlerde, doğum olur olmaz ve doğumu takip eden günlerde bazı destekleri mutlaka vermeliyiz ve esirgememeliyiz. Nedir bunlar? Örnek, iz mineraller, doğum öncesi, doğumda ve doğumdan sonra, aynı zamanda e, iz mineraller dışında e, enerji maddeleri, bilhassa doğum sonrası enerji maddeleri ama işkembe asidozuna da dikkat ederek, dikkat ederek. Ee, mesela enerji ve enerjiye dönüşen destekler verebiliriz. Enerji verebiliriz, enerjiye dönüşen destekler verebiliriz. Bunlar içerisinde glikoz, glikoz verebiliriz. Hatta hatta çok ihtiyaç varsa damar içi serumla verebiliriz. Monopropilen glikol, gliserin ve sodyum propionat gibi propionatlar glikojenik ön maddelerdir. Bunları verebiliriz. Tekrar söylüyorum. Monopropilen glikol, gliserin, sodyum propionat gibi propionatlar glikojenik ön maddelerdir. Yani işkembenin bir marifeti vardır. Geviş getirenlerin bir marifeti vardır. Bunları alır ve glikoz imal eder. Bakın, işkembenin marifetine bakın. İşkembeli hayvanlar yapar bunu. Bunlar bu, bu monopropilen glikolü, gliserini ve sodyum propionatı alıp Enerji imal etmek ya da glikoz imal etmek tamamen işkembenin, işkembedeki faydalı bakterilerin marifetidir. Yani işkembeli hayvanların bir özelliğidir. İnekler bu maddelerden enerji elde etme yeteneğine sahip hayvanlardır. Ayrıca ek olarak kobalt ve niasin de verilmelidir. Hatta bir programda anlatmıştım. Kobalt, niasin, kolin, betain, bunların hepsi e, hayvana destek. Hele hele doğumdan hemen sonra. Zaten iz mineraller dedik, kobalt da iz mineral. Diğer yandan doğum öncesinden başlamak üzere çinko, bakın iz mineral, selenyum, bu da iz mineral. Bunları verelim. Çinko ihmal ediliyor ne yazık ki. Selenyum iyi. Selenyumda iyiyiz. İhmal edilmiyor. Bir selenyum ve vitamini kombinasyonu şükür ki <laughs> hayvan sahipleri tarafından gayet iyi öğrenilmiş. Bu enjeksiyon olarak da veriliyor. Bunları her gün belli bir miktar yeme de katabiliriz. Enjeksiyondan hayvanları kurtarabiliriz. Çinko verelim, selenyum verelim ve diğer iz mineralleri de verelim aslında. Yani mesela bir demin kobalt dedim, şimdi mesela çinko dedim, bakır olabilir. Diğer iz minerallerden bir tanesi. İyot olabilir. Bunların hepsi vücut için çok şart. Bunun başta metiyonin olmak üzere bir destek daha var. Amino asit desteği, metiyonin en başta. Metiyonin en başta. Tabii E vitaminini falan biliyorsunuz. Ama metiyonin en başta. E vitaminini kesin unutmayalım ki genelde enjeksiyon olarak veriyorlar. Çünkü hayvan sahiplerinde görüyorum A, D, E kombinasyonlarıyla selenyum ve E vitamini kombinasyonları muntazam kullanılıyor. Bu, bu, bu açıdan sorun yok. Peki bunları veriyoruz da yetiyor mu? İşte orada bir düğümlenme var. Bunları veriyoruz ama yetmiyor arkadaşlar. Bunlar yetmiyor. Yani her şey bu kadar da basit değil. Selenyum E vitamini de vereceğiz. A, D, E vitamini de vereceğiz. Diğer söylediklerimi de vereceğiz. Yetmiyor. Hatta hatta ben bunları biraz da hayvancılığımızın yükü olarak görüyorum. Çünkü selenyum E vitamini verdim. E, A D vitamini de yaptım. Her şey yolunda gidecek sanıyoruz. Yetmiyor. Yani bunlar hayvancılığımızın bence önünde bariyer bu bilgiler. Sanki her şeyi vermiş gibi düşünmeyelim. Her şeyi vermiş olmuyoruz ama güzel, bunları verelim. Ekstra benim söylediklerimi de verelim.
Ee, Saccharomyces cerevisiae boulardii denen bir canlı maya grubu var. Onları verelim. Saccharomyces cerevisiae boulardii canlı mayalar. Bunlar canlı mayalar. Bunları da yemlere kat, katalım. Yemlere katalım. Ee, zaten sodyum bikarbonatı yani yemek sodasını özellikle yaz aylarında çokça öneririm. Her zaman verin. Her zaman verin. Ama mesela günde yüz gram normal olarak hayvan başına veriyorsanız yazın iki katına çıkarın. Yazın iki katına çıkarın. Yazın ihtiyaç çok. İneklere verilen desteklerin aynı zamanda buzağılar için de çok büyük yarar sağlayacağını unutmayın. Yani aslında sağlıklı buzağılar sağlıklı annelerden doğar. Doğumu takip eden günlerde hızla zayıflayan, vücut kondisyonlarını yitiren inekler hastalıklara yatkın olurlar ve döl tutmaları gecikir. Zaten bu döl tutmama konusu önümüzde büyük bir sorundur. Buzağlama, buzağlama aralığının açılması, buzağlama aralığının büyük bir aralık haline gelmesi, üç yılda iki buzağı almak gibi bir sorun. Bu, bu Türkiye'de mevcut bu. Bu ne yazık ki bu sorun mevcut. Doğum sonrası enerji takviyeleri yaparsak bu sorunları engelleriz. Aynı zamanda doğum sonrası iştahsızlığı önlersek bu sorunları erteleriz. Özet olarak verimli, dayanıklı inekler için kuru dönemden başlayarak enerji ve kalsiyum eksikliğine karşı önlemler alalım. Enerji ve kalsiyum eksikliğine karşı önlemler alalım. İnekleri asidozdan koruyalım. Kesinlikle bozuk, küflü silaj vermeyelim. Bozuk silaj zaten listeriozis hastalığına yol açıyor. Onun dışında küflü silajın yapmayacağı kötülük yok ve biz bunları verir durumdayız. Silaj bozuksa ayrıca silajdan gıda maddesi de bir şey gelmeyecektir ki biz onu geliyormuş gibi düşünerek hayvanı besliyoruz, eksik oluyor. Yani iki taraflı zarar var. Hem silajın bozuk olmasıyla ilgili bir zarar var, hem de silajdan bir şeyler aldığını, fayda aldığını düşünüyoruz, o da yok. Otomatikman hayvanımız aç kalıyor. Oradan bir şey gelmediği için. Evet, demek ki inekleri asidozdan korumamız şart. Kesinlikle bozuk silaj ve küflü silaj vermeyeceğiz. Küflü hiçbir şey vermeyeceğiz. İnekleri sıcak stresinden korumak ise başlıca e, arzumuz olmalı, başlıca isteğimiz olmalı. Sıcak stresini bilelim. Sıcağı bilelim, stresi de bilelim. yirmi iki derecenin üzerinde her türlü hava sıcaklığı bir sorundur ve nemli havalarda yirmi derecenin üzerinde her türlü hava sıcaklığı bir sorundur. Nemle de alakası var bu anlattığımın.
Evet. Ve bu konuda e, kesinlikle pervaneler çalışmalı, fanlar çalışmalı. Fanlar çapının on katı aralığıyla dizilmeli ve bu şekilde üstünü yalayarak hayvanların sıcağı şöyle alıp götürüp, pis havayı şöyle alıp götürüp e, def etmeli vücut şey ahırdan ve bunlar çapının on katı aralığıyla dizilmeli. Yani doksan santimlik e, pervaneler, fanlar varsa dokuz metrede bir, yüz kırk santimlik pervaneler varsa on dört metrede bir dizilmeli ve en baştan en sona kadar bu şekilde dizilmeli. Bir tane ortaya koyduk diye veya bir tane en başa bir tane son sonuna koyduk diye bu iş yürümüyor. Sistemle dizeceğiz. Bunun dışında yeter mi? Yetmiyor. Sıcak havalarda ayrıca duş yapacağız. Pülverizasyon değil, sisleme değil. Hayvanların doğrudan üzerine taneleri görünür biçimde e, duş. Pülverizasyon değil, sisleme değil. Hayvanların sırtının ortasına doğrudan bir e, şey, e, duş. Ayrıca mümkünse yatak yerlerine de aynı sistem. Duş ve fan. Yatak yerlerine de sadece yemlik önüne değil. Hatta iki sıra yapalım. Bir yemlik önüne bir sıra, yattığı yerlere bir sıra daha. İki sıra yapalım. Serinletmek için çaba gösterelim. Serinletmek için gösterilen çaba sizlere değerli dostlarım süt olarak, süt yağı olarak ve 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 sağlık olarak geri dönecektir. Çünkü sağlık neydi? Akabinden gelen sorunlar. Daha önce anlattığımız gibi süt hayvancılığının en büyük sorunlarından biri ısı stresidir. Süt azalır, süt yağı azalır. Bunlar dışında topallık ve döl tutmama sorunları gelir. Bunları hallediyorsak zaten e, serinletme sistemlerine verdiğimiz para, yaptığımız masraf bize fazlasıyla geri dönecektir. Anne adayı ineklere ve tüm sürüye Clostridium perfringens aşısı yapılmasını özellikle öneririm. Anne adayları ineklere ve tüm sürüye, küçükten büyüğe bütün sürüye Clostridium perfringens aşısının sistemli olarak yapılmasını özellikle öneririm. Yukarıda adı geçen katkıları ineklere sunmak, onların bize bol süt vermesi için gereklidir. Yani belli dönemler yardım günleridir. O yardım günlerini mutlaka e, devrede tutalım değerli dostlarım. Yardım günleridir. Bu katkılar sayesinde doğum sonrası en kısa zamanda döl tutmaları da mümkün olacaktır. Boş kalan günlerin sayısı azalacaktır. Buzağlama aralığı düşecektir ve sürünün genel sağlığı da en üst düzeyde olacaktır. Çünkü dayanıklı hayvanlar olacaktır. Zaten bizim bugünkü konumuz neydi arkadaşlar? Verimli ve dayanıklı inekler. Verimli, dayanıklı ineklerin arkasında ise bunlar var. Bunların bir tanesi, tekrar özetleyelim, doğum öncesi birkaç gün, doğum esnasında ve doğumu takip eden günlerde ekstra destekler vermek. Bir tanesi buydu. İkincisi, her türlü stres yaratabilecek olayı azaltmak, asgari düzeye indirmek, minimize etmek. Hatta hatta mümkünse strese sebep olabilecek durumları tamamen devre dışı bırakmak. Ama bırakamıyorsak o dönemlerde e, destek vermek. Doğum bir strestir arkadaşlar. Doğum öncesi vücudu kalınlaşmış, gerilmiş, doğumu bekleyen inek strestedir. Doğum gününde bir strese girer, doğumun akabinde de bir strese girer. Hiç ortada bir şey yokken birdenbire memelere süt gelmiştir. Zaten doğum bir strestir. Bu stresli günlerde yardıma ihtiyaçları olduğunu bilelim. Sıcak stresinde de serinletmeye ihtiyaçlarının olduğunu bilelim. Bütün bunları doğru yaparsak inekler bize umduğumuzdan daha ötede verim vereceklerdir. Hem döl verimi hem süt verimi. İneklere bu şekilde bakarsak verimli, dayanıklı, sağlıklı ineklerimiz olur. Biz onlara bakarız, onlar da bize bakar. Evet değerli dostlarım, Yenigün T V ekranlarından bir program daha burada sona eriyor. Bu programın da hepinize yararlı olmasını diliyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler, bereketli ürünler.